Hepinize Kardeşler Akademi kanalından merhabalar. Benim adım Meryem Katı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ikinci sınıf kitabımızdan birinci temada şu şekilde göstereyim size. Bunu dinlemiştik. Şimdi bununla ilgili etkinliklerimiz vardı. Onları yapmak için hemen gidiyoruz. Biz ilk kaç etkinliği yapmıştık onu da bakalım. Evet. Neredeymiş bakalım. Evet. Geldik birinci temamıza. Galiba şu sayfayı yapmıştık. Evet, hatırladığım kadarıyla. Evet. Üçüncü etkinlikte kalmıştık arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle. Hemen üçüncü etkinlikte soruyu okuyalım. Aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Yavrucuğum neler yaptın sen? Bak şuna. Tüh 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 tüh. Aa, kızartmış bile. Ama canım ya bir tarafını yaksaydın. Sizce anne kızına bunları söylerken hangi duyguları hissetmiştir? Arkadaşlar annesi bunu söyleyince endişelenmiştir. Buraya bir tik atalım. Şaşırmıştır. Aa, kızarmış bile. Evet, bence bu iki şey olmuş. Biraz sinirlenmiş mi acaba? Bence biraz sinirlenmiş. Ya da arkadaşlar bence bu sinirlenme sayılmaz. Sadece endişelenmiş, yani dediğim gibi endişelenmiş. Evet. Şuradaki şeylerimizi de bir okuyalım. Konuşurken duygularımızı elimizin ve yüzümüzün hareketiyle, yani beden dilimizle belli ederiz. Yaşadığımız sevinçli bir olayı arkadaşlarımıza anlatınız. Konuşurken beden dilini kullanmaya özen gösteriniz. Evet arkadaşlar, siz de evdeyseniz kardeşinize, annenize, babanıza güzel bir anınızı anlatın. Vücut dilinizi kullanarak. Yani elimizi ve yüzümüzü hareket ettirerek ya da işte okula gittiğinizde arkadaşlarınıza anlatın. Şimdi diğer bir tırtılımıza geçelim. Şuradaki tırtılımıza geçelim. Dinlediğimiz hikayede çocuk masayı nasıl hazırladı? Evet arkadaşlar, dinlediğimiz metinde çocuk masayı şeyleri yamuk koydu. Örtüyü yamuk koydu. Bazı şeyleri güzel koydu. Tabakları güzel koydu. Kaşıkla çatallarda zorlandı. İşte bazılarını yamuk koydu. Bardakları ters düz koydu. Bu şekilde zorluklar yaşadı. Öğretmenimiz hikayenin bu bölümünü tekrarlarken siz de sofra hazırlamanın canlandırmasını yapınız. Eğer arkadaşlar bunu öğretmeninize söyleyin. Eğer kabul ederse böyle bir etkinlik yapınız.
Yönergeleri sırasıyla uygulayarak beslenme çantanızdaki tabak, çatal, bardak ve peçeteyi sıra üzerine yerleştirin. Evet, şimdi dördüncü etkinliğe geldik. Evet. Burada uzun bir dördüncü etkinliğimiz var. Dinlediğimiz hikayede abla önce sebzeleri yıkadı, sonra da koca bir tabak salata hazırladı. Siz de hazırlayabildiğiniz bir yiyecek ya da içeceğiniz tarifini yazınız. Yönergelerin yapılışı sırasına göre alt alta yazınız. Tarifi uygun başlık yazmayı unutmayın. Yazarken kalemin kağıdının yüzeyini fazla bastırmayınız. Harf ve kelimenin arasına uygun boş bırakınız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz biz bence. Benim kalem sorunum hala çözülmedi arkadaşlar. Yakın bir zamanda inşallah çözülecek bu sorun. Evet, şöyle koydum. Ben limonata tarifi yapayım. Arkadaşlar ben gerçekten burayı yazmakta gerçekten çok zorluk çekiyorum. O yüzden ben şöyle daha da açayım. Hatta ben bir tane beyaz sayfa açayım, onun üstüne yazayım. Hemen bir dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir boş bir alan buldum. Yine Türkçe kitabımızdan. <laughs> Hemen başlayalım. Kırmızı kalemimizle başlığımızı atalım. Limonata. Siz hepsini büyük yazsanız daha iyi olur. Tarifi. Hemen şuradan mavi kalemini bir. Şöyle yapalım. Hemen alalım siyah kalemimizi. Arkadaşlar limonata tarifi için ilk olarak kaç limon olsun? Evet. 3 limon sık. Evet. 3 limon sıktık. Daha sonra 3 limon sıktıktan sonra onu nasıl yapalım? Ay yanlış renk aldım. Bir sürahiye su dök. Tamam, hemen.
Daha en incesini alayım. Biraz konuşayım evet arkadaşlar. Ah, tamam. Daha sonra ne yapalım? <clears throat> 2 tatlı kaşığı şeker. Daha sonra arkadaşlar bunu iyice karıştırıyoruz. Siz böyle bir şey yazabilirsiniz. Ben hemen şunu da şuradan alayım. Size rahatsızlık vermesin. <laughs> Burada videoyu durdurup yazabilirsiniz biliyorum. Bu şeyde bir çözüm uyduracağız. Hemen şuradan Türkçe kitabımızdan sayfayı en başlardayım zaten. Hemen açmaya çalışıyorum. Bayağı bir gitmişiz. Biraz daha gidelim. Neyse ben videoyu durduruyorum. Durduruyorum. Özür dilerim. Geldik galiba. Ben durdurayım en iyisi. Daha sonra hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu dinleme metnimizin hemen göstereyim. Şenlikli bir akşam yemeği dinleme metnimizi çalışmalarını yaptık. Bir dahaki metnimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.